Arkadaşlar merhaba. Bugün pozisyon almayı göstereceğiz. Çocuklara bir oyun formatıyla çocuklara oyun oynar gibi öğretmek için bir iki çalışma koydum. Sizler de bu yoldan giderek ileriki çalışmaların, ileriki teknik çalışmaları, beceri çalışmalarını bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir tane savunmacı gelsin ortaya. Bir savunmacı gelsin. İki tane de pasör olsun orada. Emre sen topların başında ol orada. Evet. Şimdi dikkat edeceğimiz şey şu. Bakınız biz çocuğa demiyoruz ki yani şöyle yap böyle yap demiyoruz. Sadece şimdi siz antrenör arkadaşlarım benim. Bak Barış, arkanda bir kale var. Bu kalede senin, o kalede senin. Volkan ve Ali Osman senin kalelerine, çocuğa böyle söylüyoruz biz çocuğa. Bak Ali Osman ve Volkan kendi kalelerine gol yapacaklar.
Ben de attırmamaya.
Evet, aferin, aferin sana. Dedi ki bana Barış. O Barış hocam dedi ki ben de attırmamaya çalışacağım dedi. Ben de çocuk olduğunu kabul ederek aferin sana Barış dedim. Yani böyle de cevaplar verildiği zaman biz onlara motivasyon edecek sözcükleri de kullanabiliriz. Şimdi Barış, o kaleyi nasıl korursun sen? Gel öyle mi korursun? Güzel. Peki oraya geldi şimdi. Hiç yorulmadan, evet. Yorulmadan, evet. Güzel. Evet. Yapma, şey yapma, yorulmadan. Evet, bu, sevgili antrenör arkadaşlarım, oyun çocuk bunu oyunla bunu öğrenebilir mi kalesini korumayı? Öğrenebilir mi? Öğrenir. Konu öğrenebilir. Bunun bu birinci aşaması olarak bunu görürsek eğer, ikinci aşama olarak da biz mesaj ve algıyı birlikte işleyebiliriz. Örneğin şimdi siz çıkın geriye, geriye çıkın, geriye çıkın. Evet. O topları al Emre'cim, o tarafa Emre hocam. Şimdi Barış, Barış hocam, şimdi biz bilmiyoruz kimin topa vuracağını, bilmiyoruz biz. Biz bilmiyoruz. Kim vuracak bilmiyoruz. Kaleni korumalısın. Bakınız. Kaleni korumalısın. Biz bilmiyoruz bu oyunculardan kim vuracak topa. Evet. Süper. Güzel. Bravo Barış. Şimdi biz bilmiyoruz ama Barış mesajı alıyor. O mesaj bizim için şuradan koşu mesajı çok böyle önemli olmayabilir ama oradaki çocuğun o mesajı alıp algılaması ve ona göre davranış sergilemesi çok önemli. Bak bir kere bu attı, sonra oraya kadar koşuyu gördü, tekrar o kaleyi korumaya çalıştı. Evet, şimdi devam edelim. Devam edelim. Evet, biz şunu ekleyebiliriz sadece. Sadece Emre Hocam karşıya geç. Benim geçtiğim yere Emre Hocam. Sadece şunu söyleyebiliriz biz. Çünkü rakipten geliyor, kaleye atılan bir şut olduğu için buradan topu kesmesini, yani daha ileriki zamanda öğreteceğimiz şeyi burada küçük bir hatırlatma yapabiliriz. Oradan direkt bana gelen topu bana at. Oradan gelen topu da Emre'ye. Emre hocama. Evet, kimden geliyorsa. Yorulmadan, evet görüyorsunuz yorulmuyor. Hiç yorulmuyor. Oyun oynuyor. Evet, gayet güzel. Evet, son defa yapalım. Evet, stop, tamam. Tamam. Evet, şimdi deminki oyunu çalıştı. Yani deminki oyunsal olarak, oyun olarak çalıştı, çalıştı, çalıştı. 6 ay geçti, 2 ay geçti veya 3 ay çalıştı. 3 ay çalıştı. Neyi oluşturuyoruz biz? Baskı ve kademenin oluşmasını sağlamaya çalışıyoruz. İleride baskı kademe çalışması yapacağımız için biz, tabii oyuncularımız onu bilmiyor. Biz onu oluşturmaya çalışıyoruz. Ona adaptasyon sağlamak için ön hazırlık, hazır bulunuşluğunu sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi 2'ye 0. Şimdi rakip yok. Rakibin olmadığı yerde iki kale var, iki de savunmacı var. İki savunmacı her iki kaleyi de koruyacaklar şimdi. Evet, şimdi gidelim arkadaşlar, sizler yerinize gidin. Şimdi bir tane var orada. Orada dur. Orada dur. Top var onda. Topu at. Emre kenara at, kenarda çık. At dışarı topu. Demiştik ki baskının ve kademenin temelini oluşturuyoruz demiştik. Şimdi oradasınız. Evet. Şu anda top orada. Top orada. Topu at buraya. Oyna buraya. Oynadı. Evet. Dur. Oynama. Evet. Top buraya geldiği zaman harika. Bak şimdi arkadaşlar, bunu biz oyun formunda verirsek eğer ileriye müthiş bir hazırlık yaparız. Müthiş bir hazırlık yaparız. Şimdi buradan Ali Osman buradaki kalelere gol yapabilir misin? Yapamazsın. Gayet güzel korudu. Şimdi oyna ondan. Evet. Harika. Ben bir şey söylemedim. Bak ben bir şey söylemedim hiç çocuğa. Acele etme. Acele etmeden. Evet. Oyna, devam et. Evet, güzel. Evet. Ama onu belli etmeden yapacaksınız. Acele etmeyin, belli etmeden. Evet. Evet, aferin. Bravo. Bravo, çok güzel. Harika, harika. Güzel. Şimdi top orada. Şimdi yerlerindeler. Yerle kaleyi koruyorlar şimdi. Koruyorlar. Oyna buraya. Oyna buraya. Güzel. Kale korudu. Şimdi senin öne çıkmanı istiyorum. Gelip arkadaşının sol omzuna dokun. Yanaş biraz, yanaş Ali Osman. Yanaştı. Sol omzuna dokundu. Samet niye oraya geldin?
Niye oraya geldin?
Arkadaşını geçerse kademesine girmek için.
Arkadaşını geçerse almak için. Başka?
Başka
Kalemizi korumak için hocam.
aynen. Kaleme gol yapmaması.
Kaleyi gol yapmaması için oynadın. Gel sen de şuraya şimdi hocam. Buradan Ali Osman gol yapabilir mi? Ali Osman yapamaz. Şimdi ben bir şey demedim. Samet oraya geldi. Bunu oyunla desem ki ona ben sol omzuna dokundu. Barış hocam git, sol omzuna dokundu. Bakın kapattı, burayı kapattı. Pas yolunu kesti değil mi? Kesti. Oynadı ona. Evet. Bak evet dur. Evet. Ona da bak şimdi ben bir şey söylemedim, o da gitti. Onun sağ omzuna dokundu. Biraz daha geri gel dokundu. Ben bir şey söylemedim. Bak sağ omzuna dokundu, kapattı. O da hemen onun yerine geldi. Oyna. Al eline hocam topu. Al eline topu. Alın topu. Elinle at ona. Evet. Güzel. Bak oyun. Oyna. Evet. Evet. Evet harika. Harika evet. Evet. Stop. Şimdi indir yere. Aynı işi topla yapalım. Oyna evet. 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 Tamam. Harika. Güzel. Yani burada söyleyeceğimiz şey şu. Çocuk bilmeden açıyı, mesafeyi öğreniyor burada. Açıyı ve mesafeyi öğreniyor. Yani biz ona demiyoruz ki baskıya git, kademeye git, şeye git. Ama bir açı vererek gidip de sağ omzuna dokunuyor, sol omzuna dokunuyor, sağ omzuna dokunuyor ve diğeri de açıyla ve mesafeyle topa yaklaşıyor. Evet. Şimdi Emre Hocam bir kale daha kur. Arkaya. Nizamettin sadece topa koş. Süper. Ben bir şey demedim. Harika. Harika. Bir şey demedim ben. Nizamettin yerine 1, 2, 3. 3. 3. 1. 2. 3. 1. 2.
3. Şimdi git yerine. Bak yerine gitti. Çok güzel. Yerine gitti. Harika. Harika. Güzel. Şimdi Emre, sizin topa doğru gitmenizi istiyorum. Kimin numarasını söylüyorsam o ortaya kadar top sürerek geliyor. Siz de ne yapacaksanız oyun içerisinde yapın bakalım. Tamam. Evet. 2. Dur. Aferin size. Bravo Samet. Evet. 1. 3. Çok güzel. Harika. Harika. Evet. 2. 1. 2. 3. 1. 2. 1. 3. 2. Stop. Duruş önemli. Güzel. Tamam. Peki. Tamam. Tamam. Top kime aldıysa o öne doğru top sürsün. Tamam mı? Pas yapın aranızda şimdi. Evet. Evet. Oraya girmeyin. Evet. Güzel. Heh. Oyna şimdi. Güzel. Ha, sürsün. Güzel. İşarete kadar top sür. Güzel. Evet. Aferin. Evet. Biraz yavaş yapın kontrol ederek. Çocuklar yoruldular. Evet, stop. Harika. Harika. Şimdi şu alana girin arkadaşlar. Şu alana girin. Şu alana girin. Şimdi sevgili antrenör arkadaşlarım. Çocuk 10 yaşına, 11 yaşına geldi. 10 yaşına geldi. Temel teknikleri 6, 7, 8 yaşlarında oyun olarak bunları verdiniz. 9 yaşından itibaren bu genel olarak 9,5 yaşlarında falan verilir. 10 yaşında buna sıra gelir. Burada bu öğrendikleri oyun baskının, kademenin temelini oluşturmaz mı? Oluşturur. Dolayısıyla şu yaptığımız oyun ve oyun benzerleriyle siz oyuncularınızı bu yönde eğitebilirsiniz. Ülkemizin sorunu da budur zaten.
Bir top atılıyor, 5 kişi birden topun üstüne gidiyor. Halbuki harika yaptınız siz. Topa kim yakınsa o koştu. Ben bir şey söylemedim size. Siz yaptınız onları. Harika o bakımdan. Şimdi arkadaşlarım gol yapmaya çalışacaklar bu aradan. Siz de attırmamaya çalışın şuradan. Tamam mı? Şu arada, evet. Mesafelerinizi de koruyarak oynayın şimdi. Evet. Aferin sana, evet. Aferin. Oyna. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocalarım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevgili hocalarım. Bugün futbolun temel tekniklerini biraz da kısıtlı imkanlarla yapmaya çalıştık. Daha doğrusu futbolun temel tekniklerini biz size nasıl öğretileceğini öğrettik. Yoksa sayısız drill var. Drill çalışmadık. Bir şeyin başlangıçta demiştim ki biz antrenörler neyi öğreteceğimizi bilmezsek, ya neyi öğreteceğimizi bilir, nasıl öğreteceğimizi bilmezsek ortada bir sorun var. Neyi nasıl öğreteceğimizi bilir de neyi öğreteceğimizi bilmezsek ortada yine sorun var. O zaman biz hem neyi hem nasıl öğretmeyi öğreneceğiz. Daha doğrusu bizim futbol öğretim programı kitabını yapmaktaki temel amacımız da budur. Şimdi sevgili ülkemiz genelindeki antrenör arkadaşlarım, başlangıçta söylediğim gibi yine spor akademilerinin futbol antrenörlük bölümünde okuyan sevgili öğrenciler, sizlere ışık tutacak, sizlere yol gösterecek bu futbol öğretim programı kitabında aradığınız hemen her şeyi bulacaksınız. Bu bakımdan bu yaptığımız çalışmayı, hocalarımla yaptığım çalışmayı çok değerli buluyorum. Ve hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Ayrıca bu bize bu imkanı sağlayan Samsunspor yöneticilerine, Samsunspor Teknik Direktörü Besim Durmuş'a, Suat Çakır'a, Kulüp Müdürü Özay Bey'e ve bu çalışmanın oluşmasına katkı veren yine Samsunspor yöneticilerinden Basri Kul arkadaşıma ve buradaki malzemeci Ali arkadaşım var. 21 takımının malzemeci arkadaşım. O da çok teşekkür ediyorum.
Personele çok teşekkür ediyorum. Ama öncelikle bu çalışmayı bizimle birlikte bu saate kadar olduğunuz, yaptığınız hocalarım, hepinize teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Katkınızdan, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Hepinize, hepimize hayırlı olsun Futbol Öğretim Programı kitabımız.